Janti takım elbiselerimizi giyiyoruz. Manitacılığa akıyoruz.
Allah razı olsun, ben böyleyim, sen git.
Oğlum şu müzik dalgasına kurudun kaldın, saçmalama ya. Hem zaten çok ayıp olur, gitmemiz lazım.
Kime?
Ya bak kız hem davetiye gönderdi hem üstüne de aradı. Her türlü gitmemiz lazım Burak.
Kim ulan kim?
Ya Filiz oğlum, Filiz işte. Allah Allah, haftaya nişanlanıyormuş, bizi de çağırdı.
Onur bana bir biraz izin versene ya.
Öyleli.
Öyleli.
İyi tamam, görüşürüz.
Eyvallah. Kafama sıkasım var hala, hala. Bu şehri yakasım var hala, hala. İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram. Kafama sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala, hala. İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram.